Altın elbiseli adamla geçtiğimiz aylarda Torino şehrine gittik İtalya'nın K T M'nin Duke yüz yirmi beş ve üç yüz doksan modellerini tanıtmak için. Orada bir de iki yüz elliden bahsedildi fakat iki yüz elli henüz piyasaya çıkmadı denmişti. İşte şimdi İstanbul'da Duke iki yüz elli karşımızda, bakalım nasılmış? Duke iki yüz elli Avrupa ülkelerinin birçoğunda yok. Malezya, Endonezya, Türkiye gibi iki yüz elli C C'nin önemli olduğu ülkelerde bulunuyor. İşte bu vergi dilimleri sebebiyle bizde iş yapıyor bu motorlar. Bizim için özel üretiliyor bu motorlar. Şimdi Duke iki yüz ellinin özelliği şu. Asıl özelliği. Motor bloğu üç yüz doksanla neredeyse aynı. Pistonu, silindiri birazcık küçülterek aynı blokla işi bitirmişler. Dolayısıyla üç yüz doksanın bir sürü güzel özelliği de bu motorda var. Hangi özellikleri? Birincisi çok sağlam altyapı. İkincisi yüksek güç çıkartma kapasitesi. Üçüncüsü çok önemli, kaydırmalı debriyaj. P A S C diye bir debriyaj var bu motorlarda. Müthiş. Ayrıca güç ağırlık oranına bakarsak üç yüz doksan nasıldı? kırk dört beygir, işte yüz kırk dokuz kilo kuru ağırlık. Bunda da yüz kırk yedi kilo kuru ağırlık ve otuz beygir. Dolayısıyla güç ağırlık oranı gene çok hoş, çok güzel. Torku da yüksek, çok nefis giden bir motor. Ha, fiyat avantajı çok önemli. Bizimki gibi böyle iki yüz elli C C pazarında çok büyük kavga olduğu için fiyatın çok hassas olduğu bir durumda bu motorun fiyatını düşük tutabilmek için eski tip göstergeyi kullanmışlar. Bir de halojenli ledli böyle kompozit bir far kullanılmış. Diğerleri gibi komple led değil farlar. Bu sebeple de hayvanın fiyatı biraz dediğimiz gibi nispeten düşük kalmış. Ne kadar düşük? Türkiye satış fiyatı iki bin on yedi için on dokuz bin T L olarak belirlenmiş Duke iki yüz ellinin. Bu motorda A B S, bu yeni özel valfli amortisörler, arka amortisörün bu yeni hali hepsi yepyeni. Dolayısıyla yol tutuşu, sürüş hissi büyük motorları andıran böyle oturaklı tumturaklı bir yol tutuş var. Virajlara girişler çıkışlar falan ona göre çok hoş, çok güzel. Frenler her zamanki gibi A B S'li ve gayet iyi çalışıyor. Herhangi bir öksürme, aksırma yapmıyor ya da eski A B S'ler gibi alıp adamı bilmem nerelerde durdurmuyor. Harş diye tutuyor. Özellikle radyal ön fren çiçek gibi çalışıyor.
Yolcu konforu eskisine göre çok daha iyi. Çünkü seleyi hem büyütmüşler hem de şeklini değiştirmişler. Bu sebeple hem sürücünün hem yolcunun konforunda bayağı bir yükseliş var. Tıpkı üç yüz doksan gibi üzerinde Metzeler'in M beş lastikleri var. Evet, belki ülkemiz şartlarında çok iyi değil ama çok kötü de değil. Hemen lastik almamız lazım paniğine sürüklemiyor adamı. Hani nispeten bu lastiklerle idare edilebilir. Ha, tabii ki uzun vadede bizim tavsiyemiz yumuşak hamurlu bir lastiğe geçmek. Peki nesini seversiniz? Yeni bu seleyi çok seversiniz. Çok konforlu çünkü. Oturuş pozisyonunu seversiniz. Her ne kadar spor görünse de rahat. Aynaların konumunu çok beğeneceksiniz. Çünkü hakikaten birazcık değişmiş sanırsam. Bu sebeple de daha güzel göstermeye başlamış. Bir de şeklini, şemalini çok seversiniz tabii ki. Çünkü hani tıpkı bin iki yüz doksan gibi bunda da böyle kalıplı bir tasarım, o biçim şekil, arkası sökülen şasi vesaire hepsi gelmiş, hepsi eklenmiş. Dolayısıyla hani modern, ileri bir motosiklet formatına biniyoruz. Vites göstergesi vesaire her bir şey var. Ha, nesini sevmeyebilirsiniz? Ee, ben açıkçası bir şeyini beğenmemeyi zor buluyorum. Ha, dersiniz ki ben tek silindir motor sevmiyorum. O tamamen tercih meselesidir. O zaman zaten K T M dükkanından hemen çıkıp gitmeniz lazım. Çünkü çoğu motor tek silindir. Bir tek büyükler çift silindir. Şekil şemal o biçim modern, hani böyle medeni, her türlü elektronik imkandan fayda almış. İşte basıyorsun pıt diye çalışıyor mesela. Böyle bir şey var abi. Birçok motorda görmedim ben bunu uzun zamandır. Çal-, kendi çalışıyor araba gibi. Bu çok güzel bir özellik. Vites geçişleri alıştığımız K T M'nin üç yüz doksan ailesinden o böyle şıkır şıkır, biraz sert kemikli ama tıkır tıkır geçtiği net bir şekilde anlaşılıyor. Öyle arada ulan acaba dedirtecek muğlak, belirsiz durumlar olmuyor. Depo büyümüş. on üç buçuk litreye gel, on üç nokta dört litreye gelmiş ve metal bir kısmı, bir kısmı plastik, böyle şekil o biçim. E, bütün bu özellikler üst üste geldiği zaman uzun boylu adamın da rahat oturabildiği bir motora dönüşmüş. Çünkü eskiden uzun boylu adamlar Duke serisinde biraz böyle sıkış tepiş o dizimizi sıkışıyordu. Şimdi dizlere daha ferah yer sağlamışlar. Dolayısıyla uzun boylu adam da burada kolayca oturabiliyor. Gördüğünüz gibi bakın benim daha diz mesafem var. Hani bir doksanım, ben bir doksan altıyım, bu motora binebilir miyim? Al abi bak buyur. Her şey, her tarafa yer var yani. Dolayısıyla beğendiğimiz güzel bir motor olmuş Duke serisi. Elbette bunun yenisini Birkan Polat'ın altında acayip standlar yaparken de göreceğiz büyük ihtimalle. Ve gençlerin çoğu gencin sevgilisi olacak bir motor olmuş. Biz genel olarak beğendik.
Belki eleştirilebilecek şey işte üç yüz doksanın fiyatı ta nerede? yirmi dört bin olmuş, yirmi dört bin beş yüz olmuş, işte yüz yirmi beş on yedi bin liraymış. Bunlar çok değil mi denecektir elbette. Fakat şu anki piyasa göz önüne alınırsa ve Duke'lerin geçen seneki fiyatları göz önüne alınırsa gelen Euro'nun zıplaması, devalüasyon vesaire hepsi üst üste konduğunda aslında fiyat çok normal bir yerde. Hatta geçen seneye göre daha düşük bir yerde kalıyor. Durumlar böyle. Bir tane test motoru Orange Days, Turuncu Günler kapsamında gidin, randevu alın, deneyin test motorlarından birini, sürün. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Ama iki yüz elli bence hoş olmuş yani, güzel. Ha, üç yüz doksanlı arkadaşın ekranla hava atabilir. Sen de ona cepte kalan ekstra beş altı bin lira parayla neler yaptığını anlatarak hava atabilirsin. Öyle bir şekiller var yani. Bu iş tamamen bütçe meselesi ama bu motor, bu motor güzel abi.